Müdürüm artık yağmur gelsin bizim çok
Çiçekleri var, hiç kaldırın çiçekleri.
Allah bereket versin.
Bugün buğday çeşitimiz ekmekliktir. Evet.
Bu da indir.
Bu başarı
Belki toplayabilirim.
2021 yılı maalesef Türkiye'de 65 vilayetin içinde olduğu, bizim de vilayetimizin, Batman'ımızın içinde olduğu bir vilayet. Kurak bir sezon geçirdik. Çiftçilerimiz açısından üzücüydü. Fakat elhamdülillah bu sene inşallah o geçen senenin de zararını telafi edecek boyutta güzel yağışlar aldık. Özellikle Ekim'in istediği, üreticimizin istediği zamanda güzel yağmurlarımız yağdı. Hem mercimek alanlarımızda hem de hububat dediğimiz arpa ve buğday alanlarımızda geçen seneye göre inşallah güzel verim artışları olacak. Geçen sene biz buğdayda 200-250 kilogram bandında seyreden bir verim varken bu sene 350-400 kilodan aşağı olmayacak inşallah. Yer yer 650-700 kiloyu da yakalayacağız. Fakat ortalamada 400 kilo diyebiliriz. Genel anlamda rekoltede de geçen sene 66 bin ton buğday üretilmişken bu sene biz 90 bin ton buğday bekliyoruz. Yine arpada da aynı durum var. Arpada geçen sene ki verimden bu sene en az bir %50 civarında bir artış bekliyoruz. Geçen seneki arpa verim miktarımız mesela 11 bin tonken bu sene biz 22 bin ton civarında bir arpa bekliyoruz. Tabii burası sıcak memleket olduğu için mercimek ekilişi de önemli bir noktada seyrediyor. Ülkemizin baklagil ihtiyacını karşılama, baklagil yemeklik baklagillere ihtiyacını karşılama bakımından Batman önemli bir şehir.
Özellikle biz mercimekte de %100'e yakın bir verim artışı bekliyoruz. Çünkü geçen sene hiç hemen hemen yağmur yağmazken bu sene 150 milimetrenin üstünde bir yağış yağdı. Mercimek üretim alanımız %100 miktarda da artıyor. Bir miktar da hububattan bir kayma var. Hafif bir 5000-6000 dönüm civarında alanda da mercimekte bir artış var. Geçen sene 108 binken bu sene 111 bin civarında, 111 bin dönüm civarında bir mercimek ekilişi var. İnşallah çiftçilerimizin yüzü görecek bu sene. Biz hayırlı bereketli inşallah bir sezon bekliyoruz.